Selamünaleyküm gençler. Konuşamadım lan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, T F T maçımın devamını izleteceğim size. Şuradan şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuz büyücü üç kadim ormanım şu an. E, bir dönelim de. Şunun yerine şunu koyalım. Bunu atalım. Şu an şöyle güçlenecekler şunlardan ikisi.
Kalbinizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Eğer bir tane gelirse. Lulu ya da Veigar. Bismillah. Oha, iki tane şey geldi lan. Sat Lulu'yu.
Salla bakalım. Anamı karıştırma demedim mi ben?
Bunu ikile.
Eğlenelim biraz.
Boş verin Lulu'yu ikilemeyi. Set ikileyelim. Güzel. Bakalım ne olacak. Ee, Ezreal'ı büyücü yaptım. Ezreal rahat öldürmeden. Güzel. İki tane. Çok güçlü ya. En iyi bir de verdim item. <laughs> dokuz bin iki yüz vuruyor Ezreal. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir aydır video atmadığım için, ne bir ay lan? Bayağı oldu video atmayalı kanala. Sıkıntı yok, ben arada atıyorum işte. Siz izlersiniz. Oyun Veigar'dan çok set veriyor, şaka gibi. Bunlardan biri Veigar mı topluyor, ne yapıyor? Orada hiç dizilime bakmadım ha, ölmeyeyim. Şunu şuraya alalım. Canı bir. Galio'su var. Allah. İki tane ulti atıyor üst üste. Çok güzel ya.
Uyku saati.
Ahri de bin çakıyor. Ağır yeniyoruz arkadaşlar. Odama eksi yirmi iki can. Oha. yirmi üç vurdu. Çok da fazla değilmiş aslında. Şey al, şunu şunu alıp köşede tutayım.
Hayallerinin paramparça edeceğim.
Bu item güzel item. Ondan ne geldi? Gargoyle. E yani. Yone ikiledi. Sıkıntı olabilir. Sıkıntı olabilir. Bakacağız. Ben şu elimdeki ele itemi ya Veigar'a ya da Ahri'ye vereceğim. Kime vereyim? Bakın kim daha çok vuruyor. Bakamadım.
Uyku saati.
Bulmadım. Ama Veigar çok daha hızlı R atıyor. Neden bilmiyorum. Evet, burada.
Eğlenelim biraz.
Aratıyoruz ve buluyoruz. Bence bulacağız.
Yerine getireceğim.
Bu arada yanlışlıkla ben Veigar mı geçtim? Gelmedi. Bunu şuna koy. Daha hızlı R atıyor çünkü. Aha, Yones'ini biraz sola çekmiş. Aa! Ezreal'ı uçurdu. Sıkıntı olabilir. Ben ona bakmadım. O baktı ama. Yok abi, çok güçlüyüm ya. Hiçbir şey yapamaz. Yenildi. Boom! Headshot. En iyi. Evet, mükemmel bir birincilikle arkadaşlar. Ya ben şunu keşke şeyi ne denir ona? Veigar'ı keşke üçleseydim. Çok daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Mükemmeldi. Yay.